Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Başlıkta da gördüğünüz gibi P U B G oynayacağız amına koyayım. Belki aranızda P U B G'nin ne olduğunu bilmeyenler vardır. O ölsün, o gebersin, o yaşamasın amına koyayım. Bu ne böyle? Amcık gibi bir ses geliyor diyorsanız eğer, ne yapayım yani, ben bütçesiz bir YouTuber'ım. Ama aşağıdan like atıp destek olursanız, abone olursanız belki bütçeli bir YouTuber olurum hani. Ben de kendime bir mikrofon alabilirim. Neyse, siz kanala abone olup videoya like attıysanız hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şurada free free diye bir şey yazıyor. Free yani bedava demek. Bedava bir şeyler var herhalde. Ya amına koyayım, free free şuradaydı. Oraya yetişemedim. Yarak gibi buraya atladım. Aha, duyuyorsunuz mu? Bir tane silah sesi geliyor. Bu, bundan nereye göreceksin? Amına kodumun otistiği.
Bir fıstık görsem frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım.
Nereye gidiyorsun lan Deyyus?
Ne? Ne oldu lan? Amına koydum seni. Çok büyük bir ustamın bana söylediği bir laf vardır her zaman.
Ben asla öldürdüğüm kişinin lootuna bakmam. Eğer lootu çok iyi olsaydı ölmezdi.
Bir fıstık görsem.
Arkadaşlar tabii siz görmediniz. Tam ben kaydı açıyordum. on beş kişi birden üstüme çullandı. Kesinlikle on beş kişi, yani yapacak hiçbir şey yoktu. Allah hepsinin belasını versin. Hasiki ba! Bu sefer daha güzel bir yere atlamak istiyorum. Amına koyayım, daha demin şuraya bak. Şu görüyorsunuz mu bilmiyorum. Adacık gibi bir yer var. Oraya atladık. Adacık ne amına koyayım? Amcık gibi bir şey oldu o.
Nereye gidiyorsun lan Deyyus?
Çıktım, yaptım be. Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama
Yaptım be. İyiyim ben böyle e-sporcu falan mıyım? Nereye gidiyorsun lan Deyyus? Gel buraya, gel buraya amına koy. Uy! Ya ben neyim böyle ya? Ben efsanevi bir oyuncuyum. Lan lan sıkma sıkma amına kodum çocuğu, sıkma. Dur, yanlış yere bastım. Dur, şarjör şarjör değiştir. Nereden ateş altındayım? Çok pis bir ateş altındayım. Bulamıyorum ki nerede olduğunda. Görmüyorum. Ananı sikim, hadi kör oldum. Kör oldum. Oğlum nereden sıkıyorsun lan, nereden sıkıyorsun? Ben de sıkayım, al. Amına koydumun çocuğu seni, gel buraya. Gel buraya, nereden sıkıyorsun? Delirdim mi acaba ya? Bakın fark ediyorsunuz mu bilmiyorum. Bir yerden bana bir ateş geliyor. Ne ben adamı görüyorum, adam da beni göremiyor herhalde. Duruyorum bak böyle. Beni vuramıyor, ben de onu vuramıyorum.
Nereye gidiyorsun lan Deyyus?
Tamam beyler, buldum mu Deyus'u? Gel buraya amına koyduğum seni. Nasılım ama? Ya sikeceğim şimdi alanında şeyini daha. Bu oyunda hiç sevmediğim şeydir şu alan. Öleceğim herhalde. Neyse arkadaşlar, ben öldüm, geberdim, siktir oldum gittim. Yani güzel videoydu. Ben çok eğlendim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüş ve önerileriniz varsa yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.